Değerli yolcular, İstanbul sakinleri merhaba. Tıpak bir sihirbazlık gösterimiz var. Dikkatinizi 2-3 dakikalığına buraya verirseniz çok seviniriz. Sizler için güzel bir gösteri hazırladık. Ve bir aileyi hepinizin gözünün önünde yok edeceğiz. Ee, aranızda gönüllü olmak isteyen var mı? Tabii buyurun. Buyurun gelebilirsiniz. Lütfen 2-3 dakika dikkatlerinizi istiyorum. Şu Şimdi sihirli sözleri söyleyip burada görmüş olduğunuz aileyi birazdan yok edeceğim. Tüm dikkatleri buraya bekliyorum. Çok değerli vatandaşlar. Vicdan, din, dil, renk ayrımı yapmak Vicdan sahibi olan bütün insanlara sesleniyoruz. Burada sihirbazlık gösterisinde bir ailenin yok edildiğini hep beraber seyrettik. Fakat İsrail gerçek manada çoluk çocuk gözetmeden her gün onlarca aileyi yok ediyor. Ne diye kimden bu yana? Altı bir çocuk olmak insan yok edildi. Siyonist katiller tarafından katledildi. Ve tüm dünya bunu sihirbazlık gösterisi izler gibi izliyor. Ama vicdan sahibi kimse bu soykırıma sessiz kalmamalı. Peki ne yapabiliriz? Gelin hep beraber sosyal medyada yaptıkları zulmü paylaşarak bu soykırımı normalleştirmelerini engelleyelim. Protestolarda meydanları boş bırakmayalım. Sesimizle, tanıdığımızda bu katliama karşı olduğumuzu gösterelim. Ve en önemlisi boykota destek verelim ki bu katliamın bir finansörü de biz olmayalım. Eğer rahatsızlık verdiyse özür diliyoruz ve iyi yolculuklar diliyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.